Bu sene de her seneki gibi e, oldukça uzun ve yorucu bir festival maratonuydu ama bu sene bence geçen seneden de daha iyi bir sene oldu. Hem Uşak tarafında, beş gün süren Uşak tarafında organizasyonumuzda herhangi bir aksama olmadı. E, çok özel filmler göz, e, izleyicilerle e, buluştu. Üç günde İstanbul tarafında, Kadıköy tarafında da herhangi bir organizasyonumuzda aksama olmadı. Konuklarımızın bazıları İstanbul'a gelip Uşak'a geçtiler, bazıları sadece İstanbul'da kaldılar. Yani burada bizim pek çok yabancı konuğumuz vardı. Oldukça iyi, oldukça başarılı bir festival geçirdiğimizi söyleyebilirim. Festivalimiz aynı anda online olarak da Sahneport'tan, Halim Ercan'ın kurucusu olduğu Sahneport'ta online olarak da sekiz gün boyunca gösterildi. Biletle satıldı filmler. Kısacası yani sekiz gün boyunca Türkiye'de sürekli bir kısa filmin izlendiği, Uşak'ta online olarak Türkiye'nin her yerinde ve İstanbul'un Kadıköy'de Barış Manço Kültür Merkezi'nde oldukça verimli ve problemsiz bir festival yaşadık. Sorunsuz ve sıkıntısız hallettik. Şimdi tabii ki öncelikle Gelişim Üniversitesi festivale katkısı açıdan Türkiye'nin e, bizim pek çok sponsorumuz var festivalimiz ama Gelişim Üniversitesi en majör sponsorlarımızdan bir tanesi. E, tabii ki de burada e, festivalin çekilmesi konusundaki işte ekipman desteği, öğrencinin festivale ulaşması konusunda Barış Manço Kültür Merkezi'ne ulaşımı ve onların aynı şekilde akşam festival çıkışı içinde e, geri okula gelmesi konusunda bir e, ulaşım desteği bize verildi. Ee, Üniversitemiz e, pek çok konudan yani desteğini bize hissettiriyor ve fark ettiriyor. Öğrencilerimiz de her sene olduğu gibi bu sene de çok başarılıydılar festivalde. Yeni gelen, yani ikinci sınıflardan yeni katılan öğrencilerimiz de tıpkı işte kırk yıldır bu işi yapıyorlarmış gibi fevkalade başarılıydılar. Yani bu anlamda e, öğrenci şefi ve festivalin e, asistan direktörü, yani öğretmen yardımcısı başta Sümeyye Özyurt olmak üzere tüm öğrencilerimi de kutlarım. Geçtiğimizden farklı olarak öncelikle tabii ki dediğim gibi online festival vardı U F F'de. Ee, online tarafını yaptık e, festivalin. Geçtiğimizden yıldan farklı olarak aslında çok çok daha az bir paraya gerçekleştirdik. Çünkü bu sene Kültür Bakanlığı desteğinde de küçük bir problem yaşadık. Ee, aynı zamanda Fongogo'dan şu anda hala destek arayışımız devam ediyor. Önümüzdeki sene bu sorunu yaşamayacağız. Yaşamayacağımızı biliyoruz ama e, bu sene festivali onuncu senesinde en zorlandığımız sene olacağını tahmin ediyorduk. Lakin e, gerçekten de insanlar elinden gelenin fazlasını yaptıkları zaman aslında paranın yarattığı o açığı, parasızlığın yarattığı o açığı kapatabildiğimiz bir evrene geçiyor. Önümüzdeki seneler için düşünmek gerekirse, önümüzdeki sene itibariyle, yani on birinci sene itibariyle festivalin direktörü benim. Festivalin on yılda direktörlüğünü yapan kurucusu Onur Keşaplı festivalin başkanlığına geçiyor. E, tabii ki temel değişiklik burada. İkincisi, benim kendi çalışma biçimim gereğince festivali daha profesyonel bir çizgiye taşımak, festivale daha fazla e, sponsor almak, festivalin e, Uşak çok güzel bir şehir, bizim için önemli bir şehir ama Uşak küçük bir şehir. Bu aynı zamanda festivalin görünürlüğünü de bazen olumsuz etkileyebiliyor. Her ne kadar İstanbul'da bu görünürlüğü sağlayabilsek de Uşak birazcık bizim için bazı anlamlarda, her anlamda değil kesinlikle, e, reklam açısından, yani P R açısından bazen dezavantajlı olabiliyor. Bu dezavantajı ortaya ortadan kaldırmak, Uşak'ı bir şekilde kısa film deyince akla gelen yerlerden birisi haline getirmek, E, festivali daha geniş kitlere duyurmak. Çünkü Uşak Film Festivali uluslararası anlamda daha çok bilinir ulusala göre. Uluslararası olarak dünyada daha çok biliniyor. Ulusalda daha bir az bilinirliği var. E, bunu tamamlamak, daha profesyonel ve daha çekirdek bir ekiple çalışmak. E, temel şeylerim bu. Temel projelerim bu. E, kırk yaşıma geldiğimde buna bu kadar çok güç yetirebileceğimi düşünmüyorum açıkçası. O yüzden hani festivali sonrasındaki kuşaklara, yani işte örneğin bir Gelişim Üniversitesi öğrencisi, örneğin işte Sümeyye'ye e, ya da daha da alttan gelenlere, ikinci sınıflardakilere, ki yani gerçekten çok sağlam bir ikinci sınıf e, grubumuz var. Onlara devrederken onların da bu festivali sürdürüp devam ettirip bizden aldıkları şekilde devam ettirip bundan hatta belki de birazcık da para kazanıp e, kendilerinden sonraki insanlara verebilecekleri bir, e, devredecekleri bir e, aşamada bunu düşünüyoruz, yani bunu planlıyoruz.